Washington'daki Ulusal Basın Kulübü'nde konuşan sürgündeki Uygur Demokrasi Hareketi lideri Rabiya Kadir, Çin hükümetini Yarkent'teki olaylarla ilgili gerçekleri çarpıtmakla suçladı. Rabiya Kadir toplantıdan sonra asistanı Ömer Kanat'ın aracılığıyla yaptığı açıklamada 28 Temmuz'dan bu yana Yarkent'teki olaylarda ölenlerin sayısının Çin resmi medyasının verdiği rakamlardan çok daha yüksek olduğunu söyledi.
Preparing for the Eid al-Fitr holiday, which ends the holy month.
Birinchi, Yarkentning ahvoli intayin ig'ir ekanligini butun Turkiya xalqi, Turkiya hukumati hozir uqidi.
Türkiye halkı diyor çok iyi biliyor şu ne olduğunu Yarkent'te basından şeyden öğrenmişler. Öğrenmişler diyor. Şimdi diyor ama Yarkent'te çok kötü, yani korkunç olayların yaşandığını ve orada aldığımız bilgilere göre 2000'den fazla insanın Çin güvenlik güçleri tarafından katledildiğini duyduk yani.
Hozir yana har kuni o'ltiryotidi, har kuni tutyotidi.
Bilgiler var bu konuda.
Yuzlab, yuzlab, yuzlab tutyotidi deydilar.
Bu oradaki olaylar daha yatışmış değil, daha devam ediyor. Çin hükümeti, işte Çin güvenlik güçleri oradaki operasyonlarına devam ediyor. İnsanlar yüzlerce Uygur, her gün yani yüzlerce Uygur tutuklanıyor, hapislere atılıyor.
Hamda ularning namoz o'qishi, o'zining diniy e'tiqodini, o'zining tili hammasi mushu milliy bo'lgunchilik qiliblashtiryotidi.
İnsanlar yani kendi dini vecibelerini yerine getirmek isteyen, namaz okumak isteyen, kendi milli elbisesini giymek isteyen, sakal bırakmak isteyen <laughs> diyelim de herkesi, bunun hepsini Çin hükümeti terörizme karşı savaş kategorisine sokmuş. O insanların hepsini terörist olarak yani.
Buningdan keyin yog'liq otqa ayollarni rasmiy turmuq oldiganligini uqtiribdi.
Bundan sonra da her yerde biliyorsunuz başörtülü hanımlar hiçbir yere, resmi yerlere sokulmuyor ve artık dışarıda gezmesi mümkün değil. Çinli güvenlik güçleri tarafından sokakta, evinde, hatta evinde bile tutuklanır.
Rabiya Kadir, Uygur halkının Çin idaresi altında kültürel haklarından yoksun bırakıldığını ve baskıcı politikalar yüzünden çok sayıda Uygur'un yurtlarını terk ettiğini açıkladı.
Amerika hukumatiga davomli anglatyapmiz, Yevropa parlamentlariga anglatyapmiz, ham Turkiya hukumatiga, Yaponiya xalqi hukumatiga va shuningdek Janva Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga anglatyapmiz.
Elbette biz bunları işte Amerika hükümetine, Amerikan hükümetine, Avrupa Birliği'ne, Japonya'ya, Türkiye dahil her yere bunu anlatmaya çalışıyoruz. Onların orada ne olup bittiğini onlara o konuda bilgi veriyoruz. Onların yardımını istiyoruz. Bir tedbir almasını Çin hükümetinin bu baskısını durdurmak için onlardan ricada bulunuyoruz.
Lekin bu qitim butun dunyo
Çünkü hiçbir dünyadan hiçbir ses çıkmadı son olaylara karşı. Son olayları durdurması için Çin'e hiçbir baskı yapılmadı. Hatta bir açıklama bile bu konuda açıklama bile yapılmadı.
Fakat Türkiye açıklama verdi.
Bunun için çok üzgünüz. Ancak işte bir yüreğimize su serpen bir şey. O da Türkiye hükümetinin, Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın bu konudaki açıklaması oldu.
Şunun için biz bugünkü muxbirlar yig'inini biz yana Amerika hükümeti, G'arb dunyosi, İslam dunyosi, bütün dunyoga murojaat qilish uchun ochdik.
İşte bugünkü basın toplantısında amacı o. Biz bu dünyaya, bu Amerikan hükümetine, Batı hükümetle, Batılı hükümetlere ve İslam dünyasına buradan müracaatta bulunuyoruz. Buradan işte sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Uningdan keyin butun Uyg'urlar vatandan qochib chiqyotidi. Xitoy hukumati Uyg'urlarning majburiy qochib chiqib vatanni bekorlab berishga ish turyotidi.
Ondan sonra da Çin baskısı neticesinde sonucu binlerce Uygur Doğu Türkistan'dan ayrılarak, kaçarak, Çin'den kaçarak başka ülkelere sığınmak zorunda kalıyorlar. Bu çok en problemlerin biri bugün.
Biz shuning uchun o'zimizning xalqimizni ham Xitoy hukumatini butun dunyoga Uyg'urlarning o'z ziminidan chiqib ketmaslikka chaqiriq berishga bu yig'inni ochdik.
Tabii bu şey sizin aracınızla tabii biz Uygurlara da bütün sesleniyoruz ki kendi memleketlerini terk etmesinler.
Rabiya Kadir ayrıca Pekin hükümetini Uygur göstericilere terörist muamelesi yapmakla suçladı.
Elbette birinchi dunyoning qo'llashiga erishib, Uyg'urlarni butunlay qirib tugatib, Sharqiy Turkistonni butunlay Xitoy zimini qilib o'zgartirib birinchi.
Tabii birinci elbette bu Çin bunu istiyor. Çin işte teröre karşı savaş olarak bunu nitelendirerek dünya kamuoyunun desteğini elde etmek ve Uygurlardan kurtulmak. Uygurları işte orada kendi toprağında sessiz hale getirmek. Doğu Türkistan'la bu şeyle sınırlı kalmıyor Çin'in mücadelesi, bu sözde teröre karşı mücadelesi altında yürüttüğü savaş. Elbette bu Şanghay şey var, İşbirliği Örgütü vasıtasıyla bütün Orta Asya'da da milyonlarca Uygur yaşıyor Orta Asya'da biliyorsunuz. Buradaki Uygurları da yani sessiz hale getirmek ve batıdaki Uygurları bile dahi yani bu terörizm kategorisine sokarak, terörist olarak niteleyerek bunları Batı'nın da yardımından yoksun bırakmak istiyor.
Uyg'urning terrorist emasligini Amerikami biladi, G'arb dunyosimi biladi, Islom dunyosimi biladi, Xitoy o'zimi biladi deydi.
Bu Uygurların terörist olmadığını, terörist örgütlerle hiçbir ilişkisinin bulunmadığını hem Amerika bilir hem Batı biliyor. Ondan sonra Çin kendisi de çok iyi biliyor ki Uygurlar da hiçbir uluslararası terör örgütleriyle hiçbir ilişkisi yok.
Shuning uchun bizmi dunyoning hamma yerida mushundaq to'plamlarni o'rlashtirib, bu haqiqatni echishimiz kerak deydi.
Artık biz de çok ciddi bir harekete geçerek dünyanın her yerinde böyle basın toplantısı olur mu, medyayla görüşme olur mu, bu şekilde kendi sesimizi duyurmamız, Çin'in Söylediğinin yanlış olduğunu, onu hakikati yansıtma, gerçeği yansıtmadığını dünyaya duyurmamız lazım.
Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.